Merhaba arkadaşlar, bugün normal bir gün yaşayacağım. Hadi o zaman videomuzu çekelim. Normal bir günde ben şimdi bir oyun oynamak istiyorum. Size de göstermek istiyorum. Normal bir gün videomuza geçelim. Bunları koyayım ben şöyle. Küçük kedimiz Tino. Adı Tino. Kahvaltı yapmak istiyor ama masasında bir balık gördü. Hemen koşarak Tino o balığı almalıydı ki balık oyuncaktı. Tino çok üzüldü. Oradan odasına döndü. Yatağına yattı, uyudu. Hayalinde hep o balık vardı. Uyandığında kalktı. Masaya tekrar gitti. Balık yoktu. Banyo yapmaya kararlıydı. Sahibi geldi. Pony Light geldi. Baktı ki balık yok. Tino'nun karnı acıkmıştır dedi. Masaya bir balık koydu ve gitti. Tino yine üzülerek masaya geldi ki koca bir balık duruyordu. Koca balığı ham ham yedi ve masada hiçbir şey bırak. Bunu kesin Tombik aşçının yaptığını düşünüyordu ama aslında o yapmamıştı. Gitti Tombik aşçının yanına. Çok teşekkür ederim dedi. Ne için teşekkür ediyorsun dedi. Tiko dedi ki, unuttun mu? Bana balık bırakmışsın. Ben yapmadım ki dediğinde Tino çok şaşırdı. Ama nasıl olur dedi Tombik aşçı. Bilmiyorum. Onu sen kendin çöz dedi gitti. Tino kimin yaptığını bulması gerekiyordu. Bir iş başına düştü ve onun kimin yaptığını buldu. O gün sahibi banyodaydı. Gidip sahibine teşekkür etti. Sahibinin koyduğunu düşünmemişti. Çünkü sahibi onu çok da sevmezdi. Ona teşekkür etmeyecekti. Çünkü onun yapmadığından emindi. Ama aslında sahibi yapmıştı. Yatağına yattı Tino. Uyumaya kararlıydı. Tino yatağına yattı ve uyudu. Sahibi geldi. Baktı ki Tino uyumuş. Üstünü örttü. Örtüyle. Örtü var. Hemen örtsün üstüne. Üstünü örttü güzelce ve oradan ayrıldı. Tino baktı ki üstü örtük. Bu örtüyü kim koydu diye düşündü. Onu da sahibi yapmıştı. Ama o yine Tombik Aşçı diye umardı. Gitti Tombik Aşçı'nın yanına. Tombik Aşçı, yine mi sen yaptın? Hayır dediğinde cevabı yine hayır oldu. Ve yine çok şaşırdı Tino.
Ama nasıl olur? Sahibinin yaptığından yine emin değildi. Tino yatağına yattı. Uyandığında karnı tekrar acıktı ve o bir banyo yapmak istiyordu. Köpüklü bir banyo olsun istiyordu. Tam kıyafetlerini ayarlıyordu. Çünkü banyodan sonra kıyafetlerini giyecek ya, kıyafetlerini ayarlıyordu ki sahibi gelip kesin köpük ister deyip köpük koydu banyoya. Tino geldi ki köpüklü bir banyo, hemen içine atladı. Tombik aşçının yanına gitti yine. Sen yaptın değil mi? Teşekkürler. Muah, muah diye sarıldı ama aslında Tombik aşçı yapmamıştı. Onu sahibi yapmıştı. En iyisi sahibime diyeyim. Acaba o mu yaptı? Beni sevmez ama bir gideyim diyeyim demiş. Gitmiş. Sahibim, sahibim. Ne oldu? Üstümü sen mi örttün? Örttüm. Balığı sen mi koydun? Evet. Çok teşekkür ederim. Peki bu köpüklü havuzu sen mi yaptın? Evet. Sahibi onu çok severdi ama bazen kızınca ona kızardı. Ve bu yüzden de kedisi ona hiç güvenmezdi o yaptı diye. Ama aslında sahibi onu çok seviyor. Bu hikayemizin baş kahramanları neydi? Bu, bu ve Tombik Aşçı da gelsin. Oo, Tombik Aşçı.
Tombik Aşçı!
Tombik Aşçı ile beraber dans edelim.
Ama bak televizyon gözüküyor.
Evet, baş kahramanlarımız bu. Ve tabii ki de oynadıklarımız aletler, masa, yatak ve banyo. Neydi? Masada balık yedi, yatakta uyudu, üstünü örttü ve köpüklü banyo yaptı. Ve bu hikayemizin adı da Tino ve sahibi oldu. Hoşçakalın. Tino ve sahibi videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.